Galata ve Beyoğlu beyninde e, Tahtelerz Demiryolu e, ya da bugün bildiğimiz anlamıyla e, ismiyle Tünel. E, tabii hem Osmanlı'nın modernleşme hikayesi içinde hem de e, hala çalışıyor olmasıyla İstanbul şehir mekanında oldukça sembolik önemi oldukça fazla olan bir e, proje. E, bu proje bin sekiz yüz altmış altı yılında e, Fransız bir mühendis olan Eugène Henri Gavan'ın e, İstanbul'a bir turist olarak gelmesiyle aslında e, vücut bulmaya başlıyor. E, Gavan Pera, Pera'da kalıyor zaten ve yüksek kaldırımı e, sık sık inip çıkıyor, yüksek kaldırım yokuşunu. E, ve o zamanlar tabii Galata ile Pera arasındaki en önemli e, aks e, yüksek kaldırım ve şimdi olduğu gibi o zaman da bir sürü e, dükkanla, e, dükkana sahip olan çok fazla kalabalığın inip çıktığı bir yer. E, Gavan bu kalabalıktan bir e, fırsat e, yaratma ihtimalini görüyor e, ve bu e, yüksek kaldırımın kaosuna alternatif bir ulaşım projesi hayal etmeye başlıyor. E, bu da bir füniküler oluyor, Galata ile e, Pera'yı birbirine bağlayacak. Nitekim bin sekiz yüz yetmiş bir yılında inşaat başlıyor, onun hayal ettiği şekliyle bir füniküler projesi olarak. E, İnşaatın kendisi de oldukça çetrefilli ve uzun sürüyor, beklenenden çok daha uzun sürüyor. E, Birçok farklı problem çıkıyor, gerek sermayedarlar arasında gerek Osmanlı e, devlet kademesinde. E, Örneğin e, lokal e, halkın e, buna dahili, bu projeye dahili, istimlaklara karşı çıkması e, gibi e, çeşitli proje sorunlarla karşılaşıyor. E, ve hatta en sonunda Gavan bile proje dışında kalıyor. E, İngiliz şirket onu ekarte ediyor. E, en nihayetinde Ocak bin sekiz yüz yetmiş beşte e, tünel e, işlemeye başlıyor, e, hizmete açılıyor. E, açılışında e, şehrin önde gelenleri, devletin önde gelenleri, e, uluslararası sermayedarlar, diplomatlar bir araya geliyorlar. E, ve oradaki konuşmalara baktığımızda tünelin o zaman içinde çok önemli, sembolik e, anlamı oldukça fazla olan bir proje olduğunu görebiliyoruz. Örneğin İngiliz şirketinin temsilcisi e, bu projenin evrensel bir uygarlık ve ilerleme misyonunun önemli bir parçası olduğunu, bu misyona tüm halkların katılması gerektiğini, çünkü onların ortak çıkarı olduğunu söylüyor. Hem tünel hem de diğer altyapı projeleri, tramvaylar, işte Galata surlarının yıkılması, o dönemde gerçekleşen yeni yolların açılması gibi projeler şu ana kadar hep zaten devam etmekte olan bir batılılaşma ve modernleşme hikayesinin örnekleri olarak incelendiler sadece. Ben biraz bu anlatının dışına çıkmaya çalışıyorum ve Tünelin ve benzeri projelerin o dönemde gerçekleşmiş bin sekiz yüz ellilerden bin sekiz yüz seksenlere kadar benzeri projelerin bir kentsel dönüşüm hikayesi için nasıl anlamlı olabileceğine bakıyorum. Bu projeler etrafında mülkiyet ilişkileri nasıl değişti? Ee, bu, bütün bu tramvay için, tünel için bir sürü istimlak projesi oluyordu. Bir sürü mekan el değiştiriyordu. Tünelin hafriyatı, yani inşaattan çıkan toprak, e, bu Küçük Kabristan denen Müslüman mezarlığının üst kısmına, şu an Tepebaşı olarak e, bildiğimiz mahalle e, dökülüyor. E, ve orada ortaya yeni bir arazi çıkıyor. Ve bu arazi üzerine de bin sekiz yüz seksende Tepebaşı Bahçesi inşa ediliyor. Bir hayalet gibi durdu aslında yüz seneden fazla. Yani hatırlıyorum ben bin dokuz yüz doksanlarda e, İstanbul Metro Projesi'nin sloganı yüz yıllık rüyaydı. E, bu tabii ki doğrudan tünele yapılan bir göndermeydi. Dolayısıyla ulaşım tarihimiz açısından e, önemli olan ve muhtemelen önemli olmaya da devam edecek bir e, proje olduğunu söylemek mümkün tünelin.